Entry ile birlikte aslında midde yapılan setup
Evet, şu an hiç acele etmelerini gerektiren bir durum kalmadı aslında onlar için. Oo, Doçent.
hücumda sorun yaşadığını söylemiştik. Burada tabancada yaptığı setup'tan nerede olduğu belli. Bir tower cross var.
Anteko başlangıcı var Fenerbahçe tarafında ve Çaçan. Stern de
Stern'ları. Lewn'un canı az. Tespit edildi. Ve midde Sturnn tarafından yakalanıyor. Ayrık görmüşken Sturn'u yakaladı. Flash'la hemen Mersa Guardian'ı alıyor ama Fred.
hücumu şimdi geliyor. Fred'den dash geldi. Side içerisinde bir tane oyuncu var.
Fred.
Fred açılışı yaptı ama Galatasaray'dan gelen cevaplar var.
Doçent.
Toven ve Doçent'ten yardım geldi. Ve avantajı Galatasaray şimdi ele geçiriyor ve Fred üzerinde de çok ciddi hasar var.
Oo.
Doçent de vurmaya devam ediyor.
Doçent.
Doçent. İyi vuruşlar ve Lün round'u bitirdi.
Çok iyi iş.
Tekrar deneyecek gibi yalnız. Drain'i gördü orada. Fred'den dash de geldi. Takım arkadaşlarına infoyu verecek. Doçent burada şimdi geri çekilmek zorunda. Asit havuzunu da çıkarttı elden ama perdenin arkasından Fred.
Oo. Şu an Patri'nin herhalde perdeyi tekrar açmasını bekliyorlar. Mersa yürüyor ama.
Aa, anlamadı geçtiklerini.
Çok habersiz Padişah kedinin olduğunu söyleyebiliriz. Line-up olabilir, iki oyuncu geldi. Ama bekliyor bunu Padişah. Patri ikili aldı. Toven de yakında. Guardian sesi verdi. Açılıyorlar sola doğru. 20 saniye. Toven'e bir şans vermiş olabilirler.
Oo!
Toven! Mermisi kalmadı. Klasiği çekti eline Toven!
Oo!
Patri perdesinin arkasında kendine bir one way yarat. Oyuncun varsa vallahi çok işe yarar. Söylemeye Doçent Sturnn desteği silahını da koruyamayacak.
Oo!
Arkadan gelen oyuncular var. Harika bir flash perde arkasına.
Öyle bir flash ki evet. Tüp tarafındaysa orada ikili bir oyun var. Oo, şimdi K ultisi açıldı.
Oo.
Mersa yakında. Yüreğini düşürdü, bir tane daha vuruyor.
Oy.
Oo, Çaçan bozmadı ultisini.
Oo.
Kaldırılabilir durumda diye tahmin ediyorum fakat Sturnn de tabii haritanın o tarafında değil.
İmkanı yok.
Evet, oraya crosslu oyuncular var ve ooo, Toven yalnız Patrui burada Doçent'in kurbanı olacak.
Bu round o round değil. <laughs>
Biraz Doçent zorlansa da Sturnn yine yalnız başına kaldı.
Oy.
Ve bir tane güzel headshot var. Devamında Doçent'ten skor.
Ken çıktı Toven'den. Kill gelebilir. 70 canı var.
Aa.
Görmüş olmalı.
Oo, yürüyen oyuncuyu gördü şimdi. Oo, çok ince.
Oy.
Birazcık daha Fenerbahçe için tehlikeli bir noktaya getirecek. Yine ip ince.
Oo.
İp ince wallbang'de karışık bir headshot çıktı. Sturnn bayağı bir yürüdü orada ve onu da Doçent. Birazdan Doçent tarafından düşürülebilir Jrayn ama Doçent rakibini düşürüyor.
Oy. Oo.
Oo!
Güzel bir görsel şölen oldu bizler için.
Evet, takım arkadaşları yürümeden yalnız Patrui düştü.
Değil mi?
Lün. Backside'daki Çaçan'ı da yakaladı. Yine okudu Galatasaray. Rakibinin yapmak istediği her şeyi anladı.
Çok iyi okuyorlar.
Fred Lün'ü belki yakalıyor burada ama Doçent tarafından
Yalnız o Leon'dan yine çok rahat.
gelecek şimdi. Geçişi gördü sanıyorum bir oyuncunun geçtiğini. Sarı arkasında Padişah çıktı. Patrul'ü yakalamayı başardı. Oo, iki oyuncu da işaretlendi Sturnn.
Oo. Çaçan da bu oradan geliyor.
Ve Çaçan double door'dan gelirken yalnız bir tane Çaçan vurdu, bir tane de Sturnn buldu.
Önemli kill yalnız.
Hala avantaj Galatasaray ama zaman gitgide daralıyor.
Zaman. Aa.
Sturnn! Çaçan bir tane daha vurdu. Round Fenerbahçe'ye gidiyor gibi görünüyor bir anda. Sturnn harika zaman kazanıyor ve
Çok iyi oynadı Sturnn.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, çözmedi.
çözmedi.
Yarıya kadar almamış.
Mersa çözmeye devam etse muhtemelen süre yetecekti ama Fenerbahçe görmüştük, hatırlayacaksın.
Oo.
Bu sefer işaretlenen bir tane oyuncu var. Deş geldi Toven. Bir tane vurdu. Jrayn yalnız Padişah'ı bulmuş bu esnada. Fred de yine köşeye sıkışan Mersa'yı buldu.
Oo.
Gerçekleştirebilmek neredeyse imkansız derken
Oo. Ya çözmek istese bu arada yarıya kadar rahat alır. Oo, bir ulti daha harcamak zorunda kaldılar. Lün ilerleyecek ve Patrick hata yapmadı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Doçent'ten her ne kadar roundda 3. kill'i gelmiş olsa da.
ve yine yalnız çok hızlı geldi Fred.
Oo.
Daha yine bir tane daha skor bulmuş. Çok kopuk.
Doçent.
Bu sefer Fenerbahçe hücumu, yani hücum edildiğini söylemeye her şey var üzerine ve Levin bitirdi.
Oo. Neler neler geliyor. <laughs> Hücum performansı sıkıntılı gözüküyordu Lün'dan.
Oo! Oyuncuları ciddi hasar alıyor. Ortadan gelen iki oyuncu. Şimdi bir oyuncu daha. Padişah Jane'i belki yakaladı ama Fred vurmaya devam ediyor. Padişah'tan bir tane daha skor. Durumu toparlamaya çalışıyor. 2'ye geldi. Fenerbahçe her şeyi biliyor gibi gözükürken ve Oo!
Oo, Padişah. Toven'e bakıyor her şey. Plant'in alınmadığını biliyorlar. Oo, Çaçan'ın da yakında olduğunu biliyor yalnız Toven. Yukarıya doğru şöyle bir çıktı Çaçan. Headshot angle'da bir hasar verdi.
Atladın duydu ama.
Bir shock dart denemesi ama ayak.
Aa! <laughs>
Yani birçok roundda Toven'in elinde. Oo.
Lün. Updraft, Dash, cross'u bozdu.
Hoppa. Çaçan çok iyi kill.
Çaçan'dan güzel vuruşlar bu arada. Klasikle ama Doçent'e doğru gitti. Toven, Fred yukarıda dash'i bitti. Oo, yaptı. Pozisyonunu da değiştirdi.
Yani rahat gözüküyor ama Doçent.
İki tarafa da dağıldı Fenerbahçe. 3'e 2 hücum edecek buraya Galatasaray.
O üzerine gelecekler yalnız. Ama yine de tabii Patro'yu bilmiyorlar. Çaçan'dan bir kill çok kıymetli. Bir nerede geldi bu arada ama Sturnn.
Ha.
Fred de midi izleyecekti. Oo, yalnız çok kolay bir kill olacak Fred için. Tespit edilmiş. Patro ile düelloya giriyor ama diğer oyuncunun açısına da çıktı. Toven'le Doçent kalan son iki isim.
Fred'i gördü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, Çaçan'ın Toven'i düşürmesi çok önemli yalnız Doçent.
Doçent.
Bir tane skor. Keşif oku geliyor. Keşif okunu yakına attı. Oo, 1v1'e getirdi. Yine pozisyonunu değiştiriyor.
Oy.
Gelen Molly üzerinden yürümek istedi.
Of.
Lurk'ü inanılmaz değerli bir noktada ve Çaçan geçişi tutarken.
Oo. Ama tabii bilmiyorlar.
Yalnız arkadan gelen bir tane oyuncu var ama Padişah.
Elbow var. Yani Nest var, Elbow var, Double Door var.
Yani şu an her yer her yerde şu an.
Hiç istediği gibi olmadı Fenerbahçe.
Şimdi biraz iki tarafın savunma performansına şöyle bir dönüp baktığımız zaman mesela ile beraber o da işaretlenecek. Yalnız Doçent de orada görüldü ve Doçent Sturn'ü yakalamayı başardı.
O işi çok zor ya.
Çaçan
Bir savunma var zaten. Hani göstermişti. B'de de Sturn'un tabii aldığı...
falan yakalaması lazımdı belki de.
Evet.
Son sayı.
Yani Toven de bir...
Bu harika bir vuruş.
Yalnız Doçent'e. Oo!
Oo, Nasıl yine pozisyonundan çıkartmayacak Stern'ı ama ikincisi de geldi.
Dön kaç. Aa!
Ama Doçent Padişah!
Ne oluyor?
Padişah'tan bir skor daha. Neler oluyor? Galatasaray bu roundu nasıl toparlıyor diyecektim ki.
Fake verdi. Aa! Eline silah gelmedi. Gelse bence çok wordplay ama Galatasaray evet.
Çıktı işin içerisinden şu son roundda.
Evet. A-Link tarafına doğru. Oo, bu arada kapı açılmış.
Aa, çok kolay olmuş.
Mersa ile Doçent killleri buldu bile. Mersa burada neler yapabilecek? Yeri tespit edildi ama Mersa'dan ilk kill geldi.
İyi flash.
Güzel bir flash. İyi.
Oo, yürümeye devam ediyor burada ve
Oy! Patrui!
Ve önüne bir alarm bot. Doçent tekrar yürümeye karar
Yürümeye başladı bu arada Mersa. Çok ilginç olacak pozisyon ama önce
Fenerbahçe tarafından ama skor yok. Ve Patrick.
ikilisinin en iyi yaptığı şeylerden biri bölge kontrolü.
Vurursun, kahraman olursun.
Kahraman olursun. Oo, Sternside'ın içerisinde bir oyuncu daha var. Stern'den gelen Guardian kill'i. Padişah düştü.
Fenerbahçe tarafından çok çabuk lehlerine çevrildi. Çalıyor. Fenerbahçe, Mersa. Aslında agresiflikle başlıyor. Fred ulti! Oo, inanılmaz döndü.
Oo!
Ama skor var.
Flick ulti.
Flick ulti dediğin gibi ama Stern Mersa'yı yakalayınca Doçent burada yalnız başına kaldı TP'siyle.
Aa, çok iyi çıktı.
Pozisyonunu değiştirdi. Buradan çıkmayı başardı.
Toven de bu arada bıçak gönderdi. Çaçan Padişah'ı yakalamış.
İlk oyuncuyu daha iyi düşüremeyecek Doçent. Jrayn.
Bunun farkında Fenerbahçe, o yüzden back cross yapıyorlar. Ama yine de Çaçan'ı yakaladılar. Üzerine Fred de düştü. Oyuncunun yeri belli. İlk kill Stern'den gelse de hızlı bir takas yalnız Patrui.
Oo. Oo.
Aa, çok iyi sarsma.
Sarsma oldukça iyi. Oldukça iyi. Patrui de etkilendi bundan. Yakın mesafe Phantom. Sorun çıkartır mı Mersa?
Oo. Toven'den geldi.
Toven'in flash'ı galiba ve
Evet. Fenerbahçe sadece işte ilk düelloları kaybetmek onlara ama kontrol etmeye geliyor. Oh Fred, hayır. Hayır. Baktı. Şimdi yakına Çaçan geldi.
<laughs> execute'larda ve aynı şekilde post plant'lerde.
Kendi kafesini açtı bu arada. Web'e yakalanan Kaplan var ve nerede oldu?
Oh!
Çok belliydi Padişah'ın. TP ile falan mı geçti acaba?
Evet, tepe atmış olabilir.
O ulti ile birlikte çıkıyor Fred. Bir saniye kaldı. Side'a koşmaya başladı Doçent. Kill Mersa'nın patlatmasıyla birlikte geliyor. Sarsılmış oyuncular var. 2-2 takas toplamda 12 saniye tek başına kaldı bir anda Toven ve kovalamaya çalışırken round'dan olmuş olabilir Galatasaray. Oo, Toven 1v1'e getirdi.
Oo!
Çünkü sağa doğru direkt olarak reaksiyon verdi ve Patrui yine clutch, yine Patrui.
Patri yine clutch.
Oo, bu Çaçan son anda gördü. Bu arada Stern Doçent'i yakalamış. C tarafında da Padişah'ı yakalayan Çaçan. Patrui Mersa'yı vurdu. Loon'dan 2 kill.
Bıçak gönderildi. Sanırım bir oyuncu, o iki oyuncu işaretlenmiş. Yalnız Toven Stern'ı yakaladı. Oo, Toven Fred'i de gördü şimdi yalnız bir daha Ivan'da bir oyuncu daha beklemeyecekler.
Ne oluyor? Main'de bekliyorlar.
Bir oyuncu daha beklemeyecekler. Lün. Oo, bir de üzerine ulti çıkarttı elden. Zaman da zaten gitgide daralıyor.
Oy!
Jrayn.
Jrayn.
Site içerisinde Fred var. Lün, Jrayn takası nasıl olacak? Doçent bu esnada site içerisinde Fred'i yakalamayı başarmış. Şimdi tekrar A'ya dönüş planı var ama biraz sıkışmış durumda bu sefer Fenerbahçe.
Doçent. Tree Heaven'da hala bir oyuncu daha var. Eş zamanlı killer. Oo, Loon.
Şimdi Jrayn'i yakaladı ve tek başına Sturnn. Yapmak zorundalar. Lewn içeride çözmeye başladı ama yarıya almadı. Yarıya alması lazım. Mersa bu arada gelen bir wallbang denemesi. Yani az kalsın Sturnn burayı kazanacaktı.
Yalnız kapı açıldı. Giren. Şimdi Fred biraz geç yürüdü. Anlayacak mı?
Oo.
Doçent.
Buldu. Site'de hala iki oyuncu daha var.
O karıştırır ortalığı.
Bir flash peek daha bekliyor mu? Padişah Ares'le bir tane kill çıkarmış ama Luna kill imkanı vermediler daha fazla.
Aa!
Padişah öne çıktı. Wallbang denemeleri. Sağda Jrayn. Onu da Ares'le vurdu Padişah. Çok ekstra yapıyor ama Fred'den harika bir headshot.
Fred.
2 ve 2 avantaj Fenerbahçe'de. Plant açık ve off angle'da Sturnn 2 ve 1'e getiriyor pozisyonu. Toven'in yeri belli, yakına girmek istiyor. 8 mermisi var ama Fred'den harika 3 kill.
Fred. Enfes vuruşlar.
Toven hiç beklemeyecek bu kadar yakın.
Oh.
Aslında yine de reaksiyon vermek üzereydi. Patrui şimdi yürümeye çalışacak ama elinden silahını değiştirdi Doçent. Ettirmesi yeterli olabilirdi o mesafeden.
Gerçekten
Son 30 saniye.
burada çok daha iyi gözüken bir Fenerbahçe ve Çaçan. Paranoya ile beraber baskı var. Ona isabet etmedi ama Paranoya çok iyi ve Doçent önce Çaçan'ı yakaladı ama Patru'yu ooo!
Güzel paranoya ama. O Doçent. Sturnn kapıyı açtı. O Toven'le birlikte yürüyen bir oyuncu daha var. Oo, harika bir headshot. Sturnn! Ohoho!
Aa!
2 ve 1 bir anda Mersa tek başına ve yeri ortaya çıktı.
Yeri de belli.
Sarsmayı gönderiyor. Jrayn peek'i attı bu sefer. Ohoho!
Oho!
Patrui off angle'da. Aa, ilk tetiği çekme şansı vardı. İsabeti bulamadı. Heaven'da yalnız.
Ve yürüyordu aslında. Ve sonraki rounda ultisi gelebilir Mersa'nın. Düşecek tek orba.
Yani çok worth olmadı işte şimdi.
Hatta tek o evet çok fazla silah kaybetti Galatasaray ama ve post plant'e Breach ultisi taşıyabilir.
Yap. <laughs>
Wallbang'la Fred düşecek.
O ses verdi bu arada Çaçan.
<laughs> Çatan.
O iki oyuncu da bu arada kör oldu. <laughs> Oo, devam ediyor. Yani Sturnn kadar almak önemli. Baştaki tepti Çaçan! Geçtiler. Yalnız bir oyuncu Çaçan bayağı 30 cana kadar düşmüş. Ardından gelen killer çok güzel Fenerbahçe'den.
Oo.
Temizlik yaptılar burada. Mersa iyi bir adım atmış olabilir. Mersa'yı nokta bekliyorlar. Kimse Mersa'yı kontrol etmedi. Çok iyi noktada çekti dedi. 2 kill. Mersa klasiği çekti eline.
Aa!
De yapmasınlar diye Lewn bu arada öne çıktı ve yakalanmadan önce bir kill bulmayı başardı. Şimdi yardıma gelmek istediler. Arka tarafta Padişah klasik düellosunda Sturn'ü bulmuş. Mersa'yı da düşürdü Patri'yi. Round'daki ikinci kill'i. Doçent ve Padişah 2 ve 2'de bir anda round.
Yalnız sorusu ama problem yaratabilir bunlar.
Oo.
Patrui de yardıma.
Smoke şimdi geldi, hemen kullandı Sturnn içeri Paranoia ile birlikte girdiler. Çok iyi ulti ama Ali nasıl gördü o ucundan?
Oo!
Yalnız geriye doğru çıkarken Jrayn reaksiyon gösterir diye bekliyordu ve Jrayn su tarafında Padişah'ı yakaladı. Lewn ulti ile birlikte canı çok az. Ulti etkisinde ve çalıyor.
Oo, Sturnn.
Side'ı vermemeliler. Çünkü yaşayan bu iki oyuncu aynı zamanda Galatasaray geçen hafta da Wildcats'e karşı böyle oynadı. Yani ilk hani 12-7'den yine bir 5-0'lık seri daha gerekiyor.
Oo, Fred. Fred'in başı biraz derde girebilir. Yardıma geldi bu arada Jrayn.
O Jrayn
Operatör bir kill daha çıkardı. Jrayn bir tane daha vurursa round biter gibi. Çalışacak. Önce bir fake vermek istedi. Arkasına zaten Jrayn yürüdü ve 3 kill ile birlikte tamamlıyor. 3 kill kendisinden, 2 kill Fred'den.
yürüyor. Ve bunu bekleyen Çaçan var.
Oo, Çaçan.
Mermisinde isabet var.
Fred.
Fred'den de çık...
İkisi de birbirini gördü. Jrayn padişahı bulurken True'yi yakalıyor. Çaçan'ın ayak seslerini duymasına rağmen Lewn.
Oo.
Kill alan Çaçan hemen Longa takım arkadaşlarına dahil oldu ve Jrayn. Oo, yalnız flash pickler geldi. Bir çekme var site içine doğru. Fred'den bir kill. Cevap Lewn'dan. 3 kişi var site'da. 15 saniye kaldı. Bir an önce site temizliğini yapmak zorundalar ve line-up oldu oradaki oyuncu. Üçüncü oyuncu da burada. Mersa'yı bilmiyorlar. Mersa kill alabilir ama yeri tespit edildi. Bir tane kill var.
Anlamadılar.
Kar olabilirdi burada Galatasaray.
Yani silah avantajı olmasa.
Yani
Guardian bir Bulldog. Oo, Lün biraz açıkta yakalanmış olabilir ama ve Lün smoke içerisinde kaldı.
ooo.
Cross bozan bir tane oyuncu var. Smoke'un içerisine atladı yalnız, o yüzden cross bozulmadı.
O çekmede kaldı sanıyorum.
Çekme de geldi Fred yalnız smoke'un içerisinde Lün'ü buldu. Neler oluyor burada?
Mersa.
Full kaos. Mersa Toven'den çıkan skorlar ama Fenerbahçe bonusu çalmaya çok yakın.
Oo. Kabi'yi de kontrol etti. Yakın mesafe ilk kill aldı. Yalnız tepi verebilir Fred bu arada, hemen side içine geçeceğini düşündü.
Ha. Oo, atam.
Fred ultiyi nereye gönderecek? Elinden çıkardı ve körken Mersa'yı yakaladı ama arkada Doçent var.
Oo.
Yani Doçent roundu çalabilirdi. Lambaya girmek istedi ama tek başına Padişah. Bench'te de bir oyuncu var. Çok güzel reaksiyon Padişah'tan.
Geçti Çaçan. Doçent bunu bekleyecek mi? Çaçan.
Oo, Çaçan bu arada TP'ye de Leon geldi. Onu da bir mesafede değil kimse.
Toven ikilisi. Backside'da.
Bir düşman kaldı.
Fred. Bir skor aldı. Bir tane de Patri'yi.
Çıktı bu esnada Toven'den ve yakında bir kill daha alabilir. Çaçan Azcan'la birlikte geldi.
Oo.
Ama hamamdan da endişeliler bu arada. Fred'den enteresan bir hamle, arkasına bakmadı ama.
Ha! Aa!
Ulti geliyor sayda bu esnada iki tane kill.
Çaçan!
Çaçan Jrayn ikilisinden plant alınıyor. Yeşile doğru alamadı. Padişah'tan kill var.
Molly de var.
Molly'yi bıraktı. Hemen alması lazım. Patri'yi yana yana içeri giriyor. Wallbang'e gidecek bir Padişah. Kör oldu ama kuramadı.
Oo!
Kuramadı. Round Galatasaray'a gidiyor.
İnanılmaz!
Bir sürü şey oldu ha.
Ne? Aa! Ki lamba kontrolü çok önemli. Patrul'ü bulmayı başardı Doçent.
Oy.
Jrayn de üzerine doğru geliyor. Flash çıkacak. Kafayı iyi çevirdi orada ama Çaçan vurmaya devam ediyor.
Ya kalmadı daha doğrusu. Lewn bu arada ooo, harika bir pick Jrayn'den. Ulti elindeyken sanırım Skye ultisi geldi bu arada. Ve Lewn ultiyi atamadı. Yani başarısız oldu Galatasaray.
Evet.
Ve son kill'de Fred'de 5-2.
Şu durumda şimdi burayı kontrol edecek mi Galatasaray oyuncuları? Kimse bakmıyor. Padişah tetik disiplini gösterecek Jrayn ve iki tane çok kolay skor.
Oy.
Üçüncü. Yalnız bu esnada Fred çoktan site'a atladı Uka'dan ve B'ye doğru ama o da bekleniyor tabii ki ve
Zaten roundu kazanabilecek pek bir durumda değil. Yani deneyecek burada biraz. Ama yine çok iyi yapıyor şu ana kadar Fenerbahçe. Fred bu arada ulti ile birlikte çıktı.
Oo.
Harika bir...
Ve bu kadar erken bu alanı yakalamak önemli.
Oo. Oo.
Doçent! Flash da arkasına düştü. Hala arıyor. 64 can.
Yani bir karar verdiler. Doçent'i B'de tek başına bıraktılar. Bu arada bu adam buraya nasıl geldi? Yine yapıyor.
Ne yapıyor Çaçan yine?
Ama backside'ı beklemeyecek. Backside'ı beklemedi.
Evet.
Padişah da yürüdü. 14 saniye bu arada. Padişah'ın nerede pozisyonu alacağı çok önemli. Perdenin arkasına geçti. Toven de yardıma geliyor. 9 saniye ve yanıcıya bir oyuncu öldü.
Yanıyor! Ah! Flash.
Aa, dip beklemiyorlar.
Deep gitti Flash.
Oo, suratına vurdu bu arada.
Mersa bir tane vurdu. Bir oyuncunun daha oldu. Evet, bir tane oyuncu daha biliyor yalnız. Bir flash peek var burada.
Aa, bu biraz ekstra demek.
Jrayn. Doçent geliyor bir. Oo! İz sürenler bir.
Aa, pozisyon aldı. Lün çok iyi pozisyon aldı. Çoça. Bir daha pik.
Oo!
Hamama dolaştı. Hamamı bekleyen Padişah var. Padişah vurdu. Hala çözebilmiş değiller. Birebir oynama fırsatı aldı.
Oo!
Sturnn! Ve Drain'i ikisini birden vuramazsa. Aa!
Aa! Yani inanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz timingler oluyor şu anda. Toven geldi. Çaçan padişahı bekliyor.
Ultisi var Padişah'ın. Ama zaman yok.
Zaman daralıyor.
Zaman dalı.
Yalnız Brimstone ultisi gelmeden yürüdüler.
Aa, bir de ulti de çıktı.
Biraz problem bu oldu.
Bir de ulti çıktı, daha çekme var. Yani
Çekme de var. Çekme de çıktı elden ve Sturnn bitirdi.
Turn.
Nereden geldiği belli. Fenerbahçeli oyuncuların da yerleri belli. Padişah Kabiye yerleşti. Yer Gökay'ın şimdi kullanıldı. Jrayn'in canı çok az, yanarak geldi ama Padişah'ı yakalamayı başardı. Toven'den gelen iki tane skor var. Yardıma gelmiş ve Patri'yi...
Baba yürüdü. Oo, pardon.
Oo!
Perde arkasında iki kill birden. Sturnn! Sturn'den yine clutch.
Yine yaptı.
Lune üzerinden entry bulmuş.
Oo.
Yalnız site'da pek destek alabileceği bir noktada değil. Arkadan gelen Doçent bir tane kill çıkarttı ama Sturnn!
Çok önemli. Yani hiç oraya bile kalmadı mevzu Sturn'un yaptığı savunmayla. İnanılmaz.
Bu arada yani Jrayn'in dikkatli olması lazım. O yakına girmeyi tercih etti ve Patri de bu arada hook'a çıkışında evet yani.
O kafayı hiç çeviremedi. <laughs> Biraz Galatasaray oraya sıkıştı. Şimdi ve Patri Sturnn ikilisi.
Yani 4 oyuncunun 3 oyuncunun düzeltiyorum. Light armor olduğunu hatırlatalım. Çaçan Bulldog'la kill bulmuş.
Çaçan.
Backside'da flash var ama lambadan kimse çıkamadı. Şimdi bir flash daha geliyor. Bu sefer Lewn çıktı.
Çaçan.
Çaçan round'daki ikinci killini aldı. 20 saniye kala plant geliyor. Doçent ve Mersa'nın eş zamanlı killleri var. Backside'da hala Patruya ayakta. Mersa'yı buldu. Doçent'in yerini biliyor ama çok tehlikeli olabilir. Toven'i gördü bu arada bench'te. Harika bir wallbang headshot.
Oh! 38 can.
O açıkta yakalanacak.
Oh!
En son CT'den çıkarken görmüş.
Bir tane ecel çıkartacak yalnız.
Oo!
Yalnız TP geldi. Toven Sturn'u yakalamayı başardı. Durum 3v5'e geldi.
Fred.
Yalnız Fred Padişah'ı yakalayınca 3v4'e
Bir oyuncu...
Aa, ne oluyor?
Durum neler oluyor orada, Mersa Fred'i yakaladı.
<laughs>
Silah ararken.
Aa, yalnız Patri. Patri beklemiyor bu kadar yakın. Timing yediler ve Leon'dan round'un son iki kill'i. Cacan en azından bir oyuncuyu gördü ve kırmamaya inat etti Leon.
Oho!
Kırmadığı için de yeri açığa çıktı ama buraya kadar Fred Doçent'i yakalamış bu esnada.
Aa, mermi bitti.
Oyuncu üstünlüğü var, bir adam avantajı başladılar. Havluya doğru Jrayn bir...
Drain.
Mersa'nın yeri gerçekten çok avantajlı. Toven Stern'ı yakaladı. Tek başına kaldı artık Jrayn. Oo, 1v1'e getirdi yalnız.
Drain 1v1.
Tekrar bir tap verdi. Rakibini ortadan çıkarmak istiyor. Çok güzel flash ama!
Oo!
Mers!
Jumu Doçent yürüyor.
Oo, Patri değerlendirmeliydi bu.
Oo! Patri.
Önünde Lewn var. Bir timing olabilir pozisyondaydı. İlk rakibini gören kendisiydi. Patri'den bir kill var. Ama daha fazlasını istedi Patri takım arkadaşları olay mahalline.
Aa ya. <laughs>
Pike geliyor bu arada.
Padişah'ta bir ulti var. Nate çıkardı. Bu arada Padişah Çaçan'ı yakalayınca durum 3v1'e geldi ve Lün.
Oo. Az kalsın yakalanacaktı ve backside'a doğru giderken Sturnn bu arada.
Oo!
Oo, Doçent'ten çok akıllıca bir oyun.
4 Brimstone ultisi kullanıldı ama Patri, Padişah iki tane ulti skoru backside'da yalnız.
Patri. Aa! Nasıl yani?
Kaçış yollarına doğru attı çünkü oyuncuların ve
<laughs> Önce kendi inanmak zorunda olacağına. Doçent side'a ulti atmak isteyecektir ama önden karşılamak istiyorlar.
yalnız hiçbir yere alamadılar hala.
20 saniye kaldı. Öne çıkmaya karar verdi Fred. Birebir takas. Havluda hala bir oyuncu var. Lamba önünde hala bir oyuncu var. Ulti attırmadılar.
Oo!
Sturnn ve Jrayn'in killleri. Yalnız eş zamanlı killer geldi.
13 saniye.
Sturnn burada tek başına bir line-up olabilir. Toven'den gelen cevap birebir.
Birebir.
Backside'de olduğunu düşünüyor. Toven açık fight kabul etti ve Patrui!
Oo, Patri yine 13-7.
Patrui 13-7'de Fenerbahçe günün ilk serisini kazanıyor. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin ilk galibiyeti 4. maçında.